Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Umarım hepiniz iyisiniz. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, iyilik, güzellik versin arkadaşlar. Hepinize, cümlenize inşallah. Arkadaşlar, bugün biz bir sürprizle karşılaştık. Ve çok şaşırdık. Çok da mutlu olduk. Bize bir kargo geldi. Şöyle. Bir açalım kargonun paketini. Kargo paketi geldi diyelim. Şöyle. Bize böyle. Bize böyle bir hediye geldi arkadaşlar. Ve kimden geldiğini size okuyayım. Şöyle bir tutayım. Bakın arkadaşlarım. Canım yeğenim benim. Bir tanem. Bizi çok mutlu ettin bugün. Arkadaşlar, Selbinin günlük yaşamı benim ablamın kızı. Biliyorsunuz onun da kanalı var. Ben Hatice'nin günlük hayatı. Ve yeğenim benim eşime babalar günü için arkadaşlar hediye göndermiş. Şöyle bir not yazmış. Sizler için okuyayım. Senin gibi bir enişteye sahip olduğum için ne kadar şanslı olduğumu her zaman bileceğim. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun. Mesajıyla göndermiş arkadaşlar. Bizi çok mutlu etti, çok duygulandırdı. Eşimin babalar gününü kutlamış. Yeğenim, çok teşekkür ediyorum. Rabbim de seni mutlu etsin inşallah. Yavrularınla beraber, eşinle beraber, sevdiklerinle beraber sana sağlıklı, güzel, hayırlı ömürler nasip etsin inşallah.
Bu arada arkadaşlar, sizlerin huzurunda ben de eşimin babalar gününü kutlayacağım. <laughs> Öpeyim. Babalar günün kutlu olsun aşkım. İyi ki varsın. Allah seni başımdan eksik etmesin.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Rabbim sana sağlık, sıhhat versin. Hayırlı ömür versin inşallah.
Cümlemize.
İnşallah.
Selvi'ye de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Selviciğim sana da teşekkür ediyor. Arkadaşlar, sizlerin de babalar veya baba adayları, sizlerin de babalar günü kutlu olsun. Rabbim nice nice ömürlere nasip etsin. İnşallah. Herkesi huzurlu, mutlu, hayat yaşatsın inşallah arkadaşlar. Kardeşlerim sizlerin de. Ben geçen haftadan bir yanlışlık yaptım. Geçen hafta sanıyordum ben Babalar Günü ve mesajlar yazdım. Şimdi tekrardan hepinizin Babalar Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kardeşlerimsiniz. Yeğenlerim sizlerin de. Ya bütün babaların. Ölmüş babalarımızın da Rabbim mekanları cennet olsun. Kabirleri nur içinde olsun inşallah arkadaşlar. Selviciğim çok teşekkür ediyoruz ve çok beğendik biz. Hediyeni çok beğendik. Çok teşekkür ediyoruz bir tane. Çok güzel renk seçimi yapmışsın. Kelimeler yetmiyor. Sana nasıl teşekkür edeceğimi kelimeler yetmiyor bir tanem. Sürekli bizi mutlu ediyorsun. Rabbim de seni mutlu etsin bir tanem. Arkadaşlar hepinize tekrardan her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Babalar gününüzü kutluyorum. Anneler sizler de baş tacısınız. Anne adayları sizler de baş tacısınız. Böyle bir videoyu çekmek istedim. Bu mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah umarım sıkılmamışsınız arkadaşlar. Yani güzel bir günü sizinle paylaşmak istedim.
Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah arkadaşlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esmirem sana da çok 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 teşekkür ediyorum. Sen de bizi arayıp arayıp sordun, kutladın. Lovel sana da çok teşekkür ediyorum. Sen de arayıp kutladın bir tanem bu güzel günümüzü. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Hepinize teşekkürler.
Hepiniz hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.